Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Doğrunun analitiği üçüncü testteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Dik koordinat düzleminde eğimi üç olan ve A bir iki noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar eğim var, nokta var. Eğimi üç olarak veriliyor ve hemen denklem kalıbımızı yazalım. Y eksi y bir m x eksi x bir'di. Yerine koyduğumuzda y eksi iki ve m de üç olduğuna göre x eksi bir dedik. Düzenleyelim arkadaşlar. üç x eksi üç artı iki olduğunda eksi bir olur ki istenilen doğru cevap da y üç x eksi bir, o da A şıkkı oluyor. İkinci soruda doğruya dik olan A noktasından geçen doğrunun denklemini istiyor. Arkadaşlar öncelikle bu doğrunun eğimine bakalım. Eksi A bölü B dediğimizde x'in katsayısı bir, eksi bir dedik. Y'nin katsayısı da eksi iki olduğuna göre demek ki eğim bir bölü ikiye eşit. Ve bu doğruya dik olan doğrunun eğimi de arkadaşlar ne yapıyorduk? Ters çevirip eksiyle çarpıyorduk. Yani eksi iki olacak. Şimdi denklem formatımızı yazalım. Y eksi y bir m x eksi x bir'di. Sonra arkadaşlar yerine koyduğumuzda y eksi üç eğim eksi iki x eksi eksi birden artı bir oldu. Düzenliyoruz. Eksi iki x eksi iki artı üç dediğimizde eksi iki x artı bir olur. Hepsini sol tarafa atalım arkadaşlar, şıklarda çünkü öyle gözüküyor. Y artı iki x eksi bir eşittir sıfır olacak. Baktığımızda hangi şık oluyor? Evet, D şıkkı doğru cevap geliyor. Dik koordinat düzleminde A ve B noktalarından geçen doğru bu doğruya paralel olduğuna göre K kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar madem paralellik var, öncelikle şu noktalardan ne yapacağız? Eğimi bulacağız. Ve eğim içinde ordinatlar farkının apsisler farkına oranı diyorduk. B noktasından başlıyorum arkadaşlar. üç eksi bir, apsisler farkı da eksi bir eksi iki oldu. Bu da arkadaşlar eksi iki bölü üç geliyor. Tamam. Şimdi bu doğruya paralel olduğuna göre bu doğrunun eğimi de arkadaşlar eksi a bölü b'den eksi dört bölü k'ya eşit ve eksi iki bölü üçe eşitlediğimizde buradan da k'nın değeri gidenleri gönderelim ve k da buradan altı geldi. O halde doğru cevap da E şıkkıdır diyoruz. Dördüncü soruda arkadaşlar grafiği verilen D doğrusunun denklemini istiyor. Şimdi bakın burada farklı yollardan çözebilirsiniz. Birincisi arkadaşlar eğimi karşının komşu oranından iki bölü üç olur. Ve doğru zaten sağa yatık olduğu için pozitiftir. Sonra arkadaşlar noktalardan bir tanesini seçersiniz. Örneğin şu noktayı alırsam üçe sıfır noktası denklem kalıbında yerine koyarız. Artık biliyoruz bunu. Y eksi y bir m x eksi x bir ifadesini. Şimdi arkadaşlar y bir sıfır oluyor bakın. O halde y eşittir diyeceğiz. Ve iki bölü üç x eksi üç dediğimizde içler dışlar yapalım. Buradan da ne oluyor? üç y iki x eksi altı oluyor.
Düzenlersek şıklarda öyle veriyor çünkü. üç y eksi iki x eşittir eksi altı deriz ve doğru cevap olarak da B şıkkını elde ederiz. Ya da arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Bakın y eşittir mx artı n ifadesi vardı açık halinde. Burada yerine koyarız. M değeri belli zaten iki bölü üç, x dedik artı buradaki n değeri de arkadaşlar y ekseni kesmiş olduğu nokta oluyor. Yani şu artı eksi olacak. Eksi iki diyeceğiz. Sonra da payda eşitleyeceğiz ve yine arkadaşlar bu ifadeyi elde edeceğiz. Tamam. Bir üçüncü olarak da eksenleri kestiği noktalar belli olduğu için oradan da yapabiliriz. Yani arkadaşlar x'i üçte kesiyor. X bölü üç dedik. Artı y'yi de eksi ikide kesiyor. Topladık bire eşitledik. İşte burada da payda eşitleyip sonuca ulaşıyorsunuz. Hangisinden yaparsanız yapın arkadaşlar, hiç fark etmez. Tamam. Şimdi geçelim beşinci soruyla devam edelim. Koordinat düzleminde bir kenarı x ekseni üzerinde olan bir kare veriliyor ve bu eşitliklere göre orijinden geçen D doğrusunun denklemi hangisidir diye soruyor. Peki şimdi arkadaşlar şu uzunluklar eşit olduğuna göre oradan başlayalım. Bir A'ya A diyelim. Bu durumda karenin bir kenarı iki A'ya eşit oldu. Ve bir de Y X doğrusu veriliyor görüyorsunuz. Şöyle bakın üzerindeki şu noktadan itibaren ordinatı çizdiğimde bu aynı zamanda karenin bir kenarına eşit oluyor. Ve şu uzunluklarda A'ya A olduğuna göre arkadaşlar ne demiştik? Y X doğrusu ve eğimi bir olan bir doğru kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşuyordu. Yani x eksenine yapmış olduğu açı kırk beş dereceydi. Dolayısıyla arkadaşlar iki A ise şu uzunlukta iki A'ya eşit olmalı. O halde buraya da A gelir. Tamam. Son olarak şimdi D doğrusunun denklemini yazabiliriz. Şu noktadan itibaren bakın arkadaşlar eğimini yazacağız. Karşı bölü komşu diyeceğiz. O halde A'ya üç A oluyor. Yani eğimi bir bölü üçe eşit. Zaten orijinden geçen doğruların denklem formatı da mx kadardı. Ve dolayısıyla arkadaşlar doğrunun denklemi de y eşittir x bölü üç olur. Doğru cevap da C şıkkı gelir. Altıncı soruda koordinat düzleminde A D kenarı y ekseni üzerinde olan bir A B C D karesi veriliyor. Ve bu kareyi eşit alanlı iki bölgeye ayıran orijinden geçen D doğrusunun denklemi isteniyor. Ha, şimdi arkadaşlar sorunun çıkış noktası bakın burası. Karenin alanını eşit alanlı iki bölgeye ayırıyor. O zaman arkadaşlar alanların eşit olabilmesi için bakın bu doğrunun da karenin köşegeni üzerinden geçmesi gerekli ve orta nokta olacak. Şu uzunluklar birbirine eşit. Şimdi bize verilen C noktasının koordinatlarına gelelim. Onun da ordinatını çizdiğimizde apsisi dört birim. Arkadaşlar şu uzunluk dört birim olduğuna göre karenin bir kenarı dört birimdir. Yani B C uzunluğu dört. O halde ordinat dokuz olduğu için bakın buraya da beş birim kalır.
Şimdi de D doğrusunun denklemi için eğimine bakmamız gerekli. Bu noktadan da arkadaşlar x eksenine dikimizi indirelim ve dik üçgenimizi oluşturalım. Yani tanjant alfa karşı bölü komşudan eğimi yazıyorduk biliyorsunuz. Şimdi orta nokta olduğu için karenin kenarlarını ikiye iki diye bölecektir. E haliyle burası da iki olacak ve şu uzunluk da beş birim olduğuna göre tanjant alfa ya da eğim arkadaşlar ne oldu? Karşının komşuya oranından yedi bölü ikiye eşit oldu. E denklem formatımız belli zaten. Y eşittir mx kadardı. Burada da yerine koyduğumuzda yedi bölü iki x'e eşit olur. Şıklara baktığımızda arkadaşlar düzenleyelim biz bunu. Yani ikiyi atalım sol tarafa. iki y yedi x'e eşittir diyelim ve doğru cevap da o zaman ne geliyor? D şıkkı geliyor. Köşe koordinatları verilen A B C üçgeninin ağırlık merkezinden geçip B C kenarına dik olan doğrunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır diye soruyor. Tamam, o zaman ne yapacağız? Öncelikle ağırlık merkezinin koordinatlarını bulacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi nasıl yapıyorduk? Apsisi için ne diyorduk? Apsisler toplamının üçe bölümü diyorduk. Yani iki eksi üç artı yedi bölü üç dediğimizde altı bölü üçten ikiye eşit geliyor. Apsisimiz iki. Sonra ordinat için de yine benzer şekilde ordinatları toplayalım. yedi artı dört artı bir bölü üç dediğimizde on iki bölü üçten bu da dörde eşit geliyor. Yani ağırlık merkezinin koordinatları ikiye dört oldu. Şimdi bu doğru ağırlık merkezinden geçecek ve B C kenarına dik olacak. O zaman arkadaşlar bizim B C kenarının eğimini bulmamız gerekli. Yazalım. Ordinatlar farkı ne oluyor? dört eksi birden üç ve apsisler farkı da eksi üç eksi yediden eksi ona eşit. Yani eğimimiz eksi üç bölü on oldu. E buna dik olduğuna göre bizim doğrumuz, onun da eğimi arkadaşlar ters çevirip eksiyle çarptığımızda on bölü üçe eşit gelir. Şimdi de artık denklemi yazabiliriz. Y eksi y bir mx eksi x bir denklem formatında yerine koyalım arkadaşlar. Ağırlık merkezinden geçiyordu. Bunun koordinatlarını alacağız. Arkadaşlar y eksi dört dedik. Eğim de on bölü üç x eksi iki. Düzenleyelim. üç y eksi on iki sonra on x eksi yirmi oldu. Burada da üç y'yi yalnız bırakalım arkadaşlar. on x eksi yirmi artı on iki dediğimizde eksi sekize eşit gelir. Buradan da arkadaşlar y eksenini kestiği noktanın ordinatını istiyordu. O zaman ne yapacağız? X'e sıfır vereceğiz. X'e sıfır verdiğimizde üç y eksi sekize eşit gelir. Y de eksi sekiz bölü üç olur. Yani doğru cevap da A şıkkı gelir.
Alanı kırk sekiz birim kare olan A B C D karesinin A B kenarı D doğrusu üzerinde, D köşesi Y ekseni üzerinde. Buna göre O A D üçgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Arkadaşlar madem karenin alanı kırk sekiz, bir kenarı A olmuş olsa A kare kırk sekizden karenin bir kenarı dört kök üçe eşit gelir. Hemen üzerinde belirterek buradan devam edelim. Karenin bir kenarı dört kök üç. Tamam. D doğrusuna bakalım. Burada arkadaşlar düzenlersek y eşittir bir bölü kök üç x'tir ve eğim de x'in katsayısı bir bölü kök üç. Şimdi tanjant alfaya eşit olduğuna göre eğim, o zaman arkadaşlar tanjantı bir bölü kök üç olan açı da nedir? otuz derece eşittir. Demek ki şu açımız ne olacak? otuz derece olacak. O halde burası da altmış derece olur. Yani bir otuz altmış doksan üçgeni oluyor. O A D üçgeni. Buradan da soru bitti zaten. altmışın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı dört birimdir. Alanda arkadaşlar dik kenarların çarpımının yarısı dört çarpı dört kök üç bölü iki dediğimizde sekiz kök üçe eşit gelir. Yani doğru cevap B şıkkı oluyor arkadaşlar. Dokuzuncu soruda arkadaşlar doğruların kesim noktasının orijine olan uzaklığını istiyor. Tamam. Önce bir denklemleri değerlendirelim. Kesim noktalarına bakalım. X'e sıfır verdiğimizde y eksenini üçte kesiyor. Y'ye sıfır verdiğimizde x'i de altıda kesiyor. Diğerine baktığımızda x'e sıfır verdiğimizde y'yi on ikide kesiyor. Y'ye sıfır verdiğimizde x'i eksi altıda kesiyor. Tamam, güzel arkadaşlar. Bir de eğimlerine bakalım. Bu doğrunun eğimi eksi a bölü b'den eksi bir bölü ikiye eşit. Diğer doğrunun eğimi de yine arkadaşlar eksi a bölü b'den ne oluyor? ikiye eşit oluyor. Ha, bu ne demek? Biri diğerinin ters işaretlisi olduğuna göre bu doğrular birbirleriyle dik kesişir demek. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bir de bunları düzlemde gösterelim. Birinci doğru y'yi üçte, x'i de altıda kesiyordu. İkinci doğru da y'yi on ikide, x'i de eksi altıda kesiyordu. O da şöyle olacak arkadaşlar. Şu nokta eksi altı noktası, bu noktada altı noktası. Sonra bu doğrular dik kesişiyorlardı. Şimdi bizden neyi istiyor? Kesim noktasının orijine olan uzaklığı. E soru bitti. Kesim noktasının orijine olan uzaklığını çizdiğimizde bu bir dik üçgen ve bu uzunluklar da birbirine eşit olduğuna göre muhteşem üçlüden istenilen uzunluk da altı birime eşit gelir. Yani doğru cevap da E şıkkı olur.